Evet, günün sonu. Sedat kardeşimle beraberiz. Bugün güzel bir av yaptık. Görüyorsunuz. Kırmızı, mavi, kurşun rengi. Sedat'ı herhalde mutlu etmişiz. Evet Sedat.
Mükemmel. Murat Usta gerçekten bu işin piri. Yani Murat Usta seçeneğimiz fazla.
Seçenek çok fazla.
Akdeniz'de ben ilk defa bu kadar çok balık yakaladım. Balık tutmaktan zevk de aldım. Yani Murat Usta'yı tavsiye ederim. Bu işin piri.
Biri olmazsa biri olur. Seçenek var.
Yani ona kalırsan da şeyinde istavritlerimiz de var. Küçük istavritlerimiz. Attık biz bunları ufak diye. Daha ne diyebilirim?
Daha sıra gelmeyen şeyler var.
Yani
Ama gerek kalmadı. Allah bin kere, bin kere bereket versin.
konuşmaya gerek yok. Görüntü yetiyor.